Selamlar YouTube. Ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız ama tavuk yumurtaları acayip güçlü. Evet. Oh, oyun kastı bir saniye. Şimdi öncelikle bir seed buldum. Seed şöyleydi. Burada bir köy var. Yanlarında biraz tavuk var. Şimdi bunları yapmadan önce şöyle biraz buğday tohumu toplamam lazım. Çünkü tavukları bir yere hapsedeceğim ve bayağı bir çiftleştireceğim.
Manyak mısın lan?
Ve çıkan o yumurtalarla da oyunu belki bitiririz ya da bitirmeyiz. Duruma göre bakarız ya. Benim sağ solum belli olmaz. Şimdi burada tavuklarımız var. Bu tavukları şöyle şuraya bir hapsedeceğim. Gel bakayım sen. Gel bakayım sen. Gir bak, gel bakayım. Gel. Aferin benim zeki tavuğuma. Sen de gir. Gel sen de buraya. Heh. Aferin. Şimdi gel bakayım, sizleri ben bir çiftleştireyim. Siz çiftleşiyor musunuz bu arada? Aynen. Tamamdır. Onlar orada çiftleşe dursun. Aa, şurada bir tavuk daha var. Bir dakika. Bir dakika. Pişt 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 pişt. Gel buraya. Gel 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 gel.
Dino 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 gel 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 gel.
Gir bakayım şunun içine. Hadi be koçum. Girersin be. Aferin. Ye bakayım sen de, belki çiftleşme isteğin doğar. Tamamdır. Şimdi burada köyümüz var. Bu köyden güzel güzel malzemeler toplayacağım. Tamam ya, şu anda 5 tane odun herhalde yetecektir diye ümit ediyorum. Burada başka tavuk var mı? Varsa direkt çökeceğim çünkü. Çünkü yumurtalar bayağı işe yarayan şeyler oluyorlar. İçlerinden bayağı güzel şeyler çıkıyor. Herhalde başka tavuğumuz yok. O zaman şöyle yapalım. Hemen şuradan şöyle biraz malzeme kasacağım efendim. Biraz yemeğe ihtiyacım var. Valla bu köylülerden çökerim. Acımam. Bak acımam. Tamamdır. Şimdi burada lav var. Burada Allah'ım yarabbim, düşmesem şaşardım zaten. Burada biraz... Anam bebek. Oğlum bu ne? Köy full bebek kaynıyor. Oğlum çok iyi ya. Köy full bebek kaynıyor. Ha bak orada demir şey de var. Demir golem de var. Benim çalışma masam nerede? Neyse bir tane daha yapacağız artık. Üşendim şimdi gidip toplamaya. Şuradan biraz tahta kazma yapalım. Şu tavukları ben bir çiftleştireceğim. Büyüteceğim onları. Onun için bir alan yapacağım. Onlar bizim için değerliler çünkü bayağı değerli şeyler veriyorlar. Netherite falan veren var diye biliyorum. Doğru biliyorsam. Netherite bile veriyorlar ya onun yumurtaları. Hop şöyle çökerim. Biraz balta yapalım. Şu evi ben bir kıracağım izninizle. Aa, elma düşmüş. Bir dakika şu elmayı da alayım. O da bayağı güzel olur. Hiç olmazsa yemek için güzel olabilir. Şimdi buradaki tavuklara bir bakayım. Hiç yumurtlayan var mı aranızda? Yapmayın be. Yumurtlasaydınız keşke. Neyse. Bu köylerin buğdayı muğdayı yok mu acaba ya? Bir buğdaylarınızı çöksem. Köy full çocuk kaynıyor arkadaş. Yok ya, bunların buğdayı da yok. Şöyle yapacağız. Biraz bunlardan toplayacağım. Topla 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 topla. Anam kedi mi o? Nerede o? Gitti ya. Neyse. Lan bırak tavuklarımı. Onlar benim.
Bunlar benim yavrularım.
Aniymiş. Tamam. Aha vallahi yumurtlama sesi duydum. Ben yumurtlama sesi duydum. Bir dakika. Bir dakika. Bu bizim için önemli. Bir yumurtlama sesi duydum ben orada. Hop. Aha vallahi yumurta. Süper. Atıyorum. Hop. Mouse'um bitti. Heh, tamam düzeldi. Hop. Ne çıktı? Görünmez invisibility. <laughs> Hiç kullanmayacağım. Şimdi bunları burada böyle büyütmek biraz sıkıntı olabilir. Bunun için bir tane çit yapayım ben biraz. Burayı çitleştireyim. Hatta çitleştirmeyeyim. Burayı direkt kazıyım. Bence en mantıklı olur. Ha, hemen kaçacak. Uyanık. Hemen kaçacak. Yer miyim ben? Yemem. Ha, uyanık bücür kaçacak sözde. Buradan biraz daha buğday bulayım ben, tohum. Gelin bakayım, gelin bakayım. Siz biraz daha çiftleşin. Bana bayağı yumurtanız gerekecek çünkü. Hop bir yumurta daha. Mükemmel. Hop ne çıktı? Bu ne? Tamir <laughs> enchantment level 0 ne oğlum? Beni hayal kırıklığına uğratıyorsunuz. Buraya bir ev yapalım biz. Buraya bir ev yapalım. Burada yaşayalım biz bir süre.
Bu arada iki tane daha yumurta çıkmış. Hemen onları şöyle atalım. Atalım. Hop. Kova çıktı. Ganimet X. Hadi canım. Şurada bir uyursak güzel olur. Ganimet X ne? Hop. Bundan ne çıktı? Oo. Aşırı iyi. Aşırı iyi. Sanki bir tane değil birden fazla atmışım gibi davrandı oyun. Şuradan bir örs çakayım ben. Şimdi Ganimet X'i baltaya basabilir miyim acaba? Hop. Yemedi. Kılıca basacağız. Hadi. Hadi güzel bir şey. 6 level. Dur lan dur, ne yapacağımı şaşırdım. Bir dakika. Elim ayağım titredi yemin ediyorum. Hadi. Bu bir. Beni 6 level yapın. Şimdi bir dakika. Bunu buraya hapsedersem belki bunu öldürebilirim. Tamam. Tamam. Level çıkmadı. Şimdi bir dakika, ben şöyle bir meşale yapayım en iyisi. Buralarda şimdi biraz maden toplayacağım. Burada çok güzel level kasarım ben. Allah, iskelet varmış, vazgeçtim. Vallahi de billahi de vazgeçtim. Ben de bunlardan belki kasabilirim. Şöyle hop hop. Yok ya, ben evimi yapmaya devam edeceğim. O arada zaten level kasarım. Bu tavukları falan çiftleştiririm. Kesin levelim artar. O ganimet X'i istiyorum abi ben. Bakalım hiç yumurtlamış mısınız? Kalıbınıza tüküreyim ben sizin. İnsan azıcık yumurta verir abisine. En kolay yol bence yakıt ısıtmak. Bence bir şeyler ısıtıp ondan XP almak. İşte gece de olmuyor, yaratık da avlayamıyorum. Kalıyorum ortada abi. Benim XP ihtiyacım var. Ganimet 10 var orada. Ganimet 10. Az değil o, boru değil. Aha, yumurtalara bak. Yumurtalara bak. 3 tane yumurta. Hadi bakalım. Deniyoruz. Güzel bir şey çıkar. Hop hop. Emerald Block. Mükemmel. Bir tane daha Ganimet X. Full Ganimet X çıktı. Oğlum çok abartı. Çok abartı. Ben şimdi buradan bir tane köylünün şunu alacağım. Bir köylüyle bunu meslek masası yaptıracağım. Heh dur sen nereye gidiyorsun ya buraya? Dur ya, sen çok kazıksın. Sen de çok kazıksın. Bunda da çocuk var. Neyse senden alayım bari. Hop seni öldürürüm. Beni 6 level yapacaksın. Gel buraya. Gerekirse tecrübe puanı kullanırım. Gene 6 level olacağım ben. Aha. Bir demir golem daha. Şimdi ben burada demirleri ısıta dursun. Burada bir tane daha yumurta çıkmış. Hop ne çıktı? Göremedim ki. Ne çıktı lan? Oğlum boşa gitti. Duvara atmayacağım. Tamam, duvara atmayacağım. Şunları biraz daha çiftleştireyim ben. Çiftleşmiyor musunuz siz? Nankörler. Aha vallahi 6 level oldum. Şimdi şu kılıçla Ganimet X. Ganimet 3 mü? Ganimet X verdim ben sana.
Ya. Oynamıyorum ya.
Abi yapma ya. Ben yarım saattir bunun heyecanıyla tutuşuyorum yani. Ayıptır yaptığın. Sinirimi köyden çıkaracağım izninizle. Bir de bunların hepsi niye böyle işçi masası olmuş, deri işçisi olmuş. Geber lan. Sizin yüzünüzden ganimet 10 basamadım. Gel buraya. Kaçma. Oyuncu gibi kaçıyor bir de ya, baksana. Refleks falan yapıyor. Evet. Bir süredir burada AFK'yım ve yumurtaları elde ettik. Baya bir zaman geçti herhalde. Çünkü AFK <laughs> bıraktım direkt şu noktada ortada bıraktım. Lan yumurtladıkça bana gelmiş. Şimdi şunları bir denemek istiyorum. Şöyle hepsini atacağım. Hepsini atacağım. Neler çıkabiliyormuş, neler çıkmış bir görelim. Şunları bir toplayalım. 48 tane Tecrübe iksiri mükemmel. Yani keşke bu daha önce çıksaydı ya. Harbi diyorum, keşke bu daha önce çıksaydı. Yani üzüldüm yani. O kadar level 64 obsidyen, 3 netherite hurdası, 2 altın, 2 demir bloğu, elmas bir tanecik çıkabilmiş. Evet, 64 obsidyenimiz de varmış ya. Baya güzel. Baya güzel. Tamir enchantı 0. Ben hala bunu anlamadım. Enchant 0 nasıl olabiliyor? Tamir. Dümdüz tamir yani. Şöyle şunları öldüreyim artık. Bunlarla işim kalmadı. Ama yavrular bir türlü büyümüyor ya. Çok yavaş büyüyorlar. Şu anda bir kaos ortamı <laughs> var. Öldür. Neyse. Güzel ya. Datapack oldukça eğlenceli. Hani açıklama kısmına indirme linkini koyacağım. Oynamak isteyen oynayabilir. Tamam o zaman bu videoyu ben burada bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Evet, video biraz kısa. <laughs> Peki neden kısa? Ben bu videoyu yaklaşık hani bu 40 dakika falan çektim. Ya bakıyorum hani çok fazla gereksiz kısım varmış. O yüzden böyle 6-7 dakikalık bir tadımlık video çıktı gibi düşünebilirsiniz. Öncelikle buradan bir duyuru yapayım. Hani bu videonun sonunda da duymadan geçmeyin. Yakın zamanda Sonsuz Çöl'de Hardcore serisine başlayacağız. Modlu bir seri olacak. Bunu zaten kanalda yaklaşık 2-3 ay önce mi ne, ben zaten fotoğrafını koyarım şimdi. Tek bölümlük bir videosunu çekmiştim. Sonsuz Çöl'de oyunu bitirmek diye. Bizdekiler dedi hani bizim izleyiciler Discord'da falan konuşurken de daha bir tek biyom bir hardcore çeksene. Bir güzel olur falan. Dedim farklı olsun. O zaman hardcore olsun. Yanında da modlu olsun dedik. Hani modlu bir şekilde hardcore çekeceğiz. Paketi hazırladım şu anda. Hani yine ilk başta deneyimli LP ve üstüne bu paket verilecek. Artık serinin finalinde size vereceğim. Onu da duyurmadan geçmeyeyim. Yani hani bu şekilde. O zaman video bittiğine göre şöyle katıl üyelerimize bir teşekkür ederim. Kayra GG, Mustafa Erdoğan ve Rami Soğuz. Bununla beraber cıgıdıp Acemi LP'si olmuşlar. Çok teşekkür ederim. Wonder, Civciv Adam, Drahonix X2 ve Doruk Rüzgar deneyimli LP olmuş efendim. Kaan Altıntaş'la Kerem Keklik, Orta Direk LP ve liderimiz Suatcan Öztürk profesyonel LP olmuş. Hepsine maddi destekleri için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.